Geldiği zaman söylerim efendim. İyi günler. Adınız?
Mülayim.
Mülayim ne? Yedi tane mülayim dosyası var önümde.
Mülayim sert. Ben çok sert erkeğimdir. Bakmayın ismimin mülayim olduğuna.
Sizin raporlarınız Doktor Celal Bey'de. Sağdan ikinci oda.
<laughs> Sağ ol canım.
Alo?
Girin. Gel, yaklaş oğlum. Otur evladım. Adın ne bakayım?
Mülayim sert.
Mülayim Sert mi?
Evet efendim.
Mülayim Sert. Demek sensin ha? Vah yavrum vah, vah evladım. Kaç yaşındasın?
Otuz iki. Göstermiyorum değil mi? <laughs>
Evet oğlum, küçük gösteriyorsun. Ailende önemli hastalık geçiren var mı?
Hastalıktan ölen yok efendim. Rahmetli babam doksan üç yaşında...
Vefat etti öyle mi?
Hayır. doksan üç yaşında dokuzuncu karıya nikah kıydı. <laughs> Sizlere ömür.
Ya annen? Hastalıktan mı?
Kıskançlıktan. doksan bir yaşındaydı. Ayıptır söylemesi, bizim aile çok yaşar doktor bey. <laughs>
Evladım, benim de senin gibi bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Sana bakınca onu görür gibi oluyorum. Yüreğim parçalanıyor. Nasıl söyleyeyim bilmiyorum.
Söyle söyle, benden laf çıkmaz.
Raporlar, tahliller kesinlikle belirtiyor evladım. Ne çare sonu ölüm.
Vah vah, demek ki gençliğine doyamayacak öyle mi?
Doyamayacak. Yaşasa yaşasa en çok altı ay yaşar.
Vah vah, çaresi yok mu hiç?
Yok oğlum, götürür bu hastalık. Altı ay en fazla. Sonra kara toprak. Hayatının baharında olur mu bu?
Hain felek. Altı ay ne ki? Kuyruğa girip iki paket sana bile alamazsın. Hadi aldın. Ya gaz kuyruğuna nasıl yetişeceksin? Altı sene olsa, eh!
Doktor olduğuma lanet ediyorum şimdi. Ben de insanım, yüreğim yanıyor.
Can çıkmayınca umut kesilmez. Oğlunu çok seviyorsun değil mi?
Ben oğluma değil, sana yanıyorum evladım, sana!
Benim bu kadar üzülecek neyim var?
Çok hastasın evladım. Deminden beri sana bunu söylemeye çalışıyorum. Yakında öleceksin.
Yani ölecek miyim şimdi?
Şimdi değil oğlum, altı ay sonra.
Yedi ay olmaz mı?
Benim elimde değil ki oğlum.
Bir şeyler yap be doktor. Bir ay fazladan ne çıkar? Hadi yedi ay olsun. Boş ver, hadi idare et. Açıktan bir binlik çalışır ha.
Bir ay ne fark eder ki oğlum?
İkramiye alacağım. Bugüne kadar hep köşeyi döneceğiz diye bekledik. Şimdi de ölümü bekleyeceğiz, öyle mi?
Başka tercihin yok evladım. Koca bir ömrü altı aya sığdırmaya çalış. Gez, toz, eğlen, hayatın tadını çıkarmaya bak. Krallar gibi, sultanlar gibi yaşa.
Bir saray alırım kendime. İçine kırk tane cariye, uşaklar, hizmetçiler, kızlar, öf!
Nasıl yaparsın bunu? O kadar paran var mı senin?
Mesela yani. <laughs>
Ee,
Ah, ah! Önüne baksana deve!
Öleceksin be, öleceksin!
Aa, sen nereden biliyorsun öleceğimi? Daha kimseye söylemedim ki. Bir ben biliyorum, bir de doktor. Allah Allah! Herkes duymuş mu ne? Merhaba Bediye Hanım. Kapıda mı kaldınız? Benim anahtarım var.
Seni bekliyordum Mülayim efendi. Kirayı getirdin mi?
Getirmedim.
Öyleyse eve giremezsin.
Gel! Oo Mülayim Bey, hoş geldiniz. Maşallahınız var Mülayim Bey. Biraz evvel raporlarınızı tetkik ettim. Demir gibisiniz. Ne şeker ne üre. Kalbiniz de saat gibi. Yüz sene daha yaşarsınız Mülayim Bey, yüz sene! Sizdeki bünye tıp tarihinde bile görülmemiştir. Demir gibisiniz.
Bir yanlışlık olacak, latife ediyorsunuz.
Raporlarınız burada beyim. Adınız Mülayim Ters değil mi? Öyleyse tamam. Yanlışlık ne demek? Biz eşek miyiz?
Galiba.
Hı? O ne?
Hem de eşşoğlu eşek.
Ne? Ölmüş. Nasıl ölür? Nasıl ölürsün? Dosyaya göre ölmemen lazım. Konuş, konuş da mahcup et bizi. Tıbba hakaret! Doktorluğa ihanet bu!
Ne yapalım efendim?
Ee, çöp tenekesine atın.
Mülayim kardeşim, fena olacaksın sonra. Tamam anladık, hasta değilsin ama bir düzüne de acılı yenir mi ya?
Bal gibi yenir. Arpanın ölümü attan olsun canım.
Ulan oğlum bunun yarını da var. Hepsini bir günde mi yiyeceksin?
Yo, altı ay içinde ne yersem yiyeceğim. Hmm. Şimdi de izine çıkıyorum.
Müdür bey izinleri kesti.
Kim takar müdür beyi?
Müdüre karşı geliyorsun, hiç takmıyorsun öyle mi?
Niye takayım hıyarı? Ah!
Mülayim, buraya gel! Buraya gel diyorum, çabuk!
Patlama, yemek yiyoruz. Sen buraya gel. Kendini bok zannediyor eşyol eşek. Acele gel bakayım.
Geliyorum ulan! Bana mı söyledin gel diye?
Sana söyledim hıyarto.
Ne? Bana mı dedin hıyarto?
Evet, senden iyi hıyarto mu olur?
Ha? E, odamdaki çiçekleri niye sulamadın Mülayim Bey?
Peki, sulayayım. Gel bakayım.
Ha?
Bak şimdi nasıl sulayacağım. İyi oluyor mu? Şimdi izine çıkıyorum. Dönüşte bu saksı gibi seni de sulayacağım. Arkadaşlar ben izne çıkıyorum.
Güle güle.
Güle güle.
Bu çocuğa bir şeyler olmuş arkadaşlar.
Hasta olmadığını anlayınca delirdi çocuk.
Hayır, delirmedi, çıldırdı.